Efendim, bu duayı ezberleyin. Bu duanın ravisi Osman bin Affan, Hazreti Osman Efendimizin damadı. Hazreti Osman Efendimizin iki defa damatlığını yaptı biliyorsunuz. Bir, Hazreti Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ü aldı. Biri vefat etti, ötekini aldı. Hazreti Osman Efendimiz diyor ki Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ. Bu dua, o Semi'ül Alim, bu duanın Türkçesini söylüyor. Ben size söyleyeceğim yani o Arapçasını söylüyor. Allah'ın adı anıldığında, yani Allah'ın adı anıldığında yerde ve gökte hiçbir şey zarar vermez. Allah semi olandır, işitendir yani. Kulaksız işitir Allah, kulağa ihtiyacı yok. Allah konuşur, dudağa ihtiyacı yok yani, değil mi? Görür, göze ihtiyacı yok. O başka rü'yet. Allah'ın nazarı ayrı bir şey. Allah semidir, hakkıyla işitendir ve alim olandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Bu duayı zararlara karşı korunmak niyetiyle okuyunuz. Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim bu duayı yaparsa, sabaha kadar gece yaparsa onun başına bir bela gelmez. Aynı şekilde kim bu duayı sabahları 3 defa söylerse akşama kadar onun başına hiçbir felaket, hiçbir bela, musibet gelmez. Onun için bu duayı bol bol bugünlerde bol bol okuyunuz. Bir de Allah'ın esmasından üçünü sayacağım size. Onları da lütfen okuyunuz bu gecelerde, bugünlerde. Bol bol çocuklarınıza dua edin. Çevrenize dua edin. Birbirinize iyi geçinin. Bu karantina günleri ailenizi keşfetmeye sebep olsun. Baba evladına, anne evladına yakınlaşıyor değil mi? Karı koca birçok problemi konuşarak hallediyorlar. Hanımlar memnun, kocaları eve hapsoldu diye. Hanımlar çok memnunlar. Diyorlar ki <laughs> bu korona hikayesinin en iyi tarafı biz kocalarımızı göremiyorduk. Efendim? Evet, evet. Şimdi erkekler bu iş kalksın da eve hiç gitmeyeceğim diyen erkekler var. Ama boşanmalar çoğaldı batıda, bizde çoğalmadı. Bizde elhamdülillah aile bütünlüğü sağlandı. Bu hastalık kötü de iyi tarafı da işte bir yani temenni, bir bizi serinleten tarafı da bu. Allah'ın üç ismini bol bol bugünlerde okuyun. Esselam, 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 Esselam. Her türlü tehlikeden selamete çıkaran demektir. İki, El-Mü'min, El-Mü'min, El-Mü'min. Güven veren, emin kılan, koruyan. El-Hafiz, El-Hafiz, El-Hafiz. Herkesi hıfzeden, koruyan. Allah'ın bu üç ismi hastalıklara karşı inşallah koruyucudur. Kimse Allah hakkında karar veremez.
Kimse böyle törenlerle koronayı kovalayamaz. Yok öyle bir şey. Akıl var, izan var, ilim var, şuur var, bilim var. Ama dua da var. Dua da var. Duasız hiçbir şey olmaz. Allah'ı hatırlamadan hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Hiçbir şey olmaz. Kişi akıllı insan Rabbini bilendir. Herkes bunun farkına varıyor aslında da. Ama işte insan bazen söylemiyor. Zorlanınca günün birinde bir bela musibetle karşılaşınca Allah, Allah, Allah diyor. Allah da diyor ki niye duasını kabul edeyim? Fe enne yüstecab. Niçin dua kabul edeyim? Niçin edeyim? Beni iyiyken hatırlamadı, dara düşünce beni hatırladı. Gemide fırtınaya yakalananlar gibi.